Dünya piyasalarında Amerika'daki banka iflaslarıyla, önceki hafta Silikon Vadisi Bankası'nın batmasıyla başlayan, sonra Signature Bank'in batmasıyla devam eden korku filmi bitmemiş. Bugün yeni sezon devreye girdi korku filminde, panikte ve yeni sezonun adı Almanya'nın en büyük bankası Deutsche Bank. Bugün Deutsche Bank'la ilgili iflas endişeleri, iflas paniği dünya piyasalarının gündemindeydi. Ve işte bunun etkisiyle ons altın yeniden 2000 dolara dayandı. Bu videoyu hazırladığım dakikalarda 1998 dolarda. Ons gümüş 23,3 dolarda. İçeride gram altın yükseldi. Ama sadece kıymetli metaller değil, bugün güvenli liman talebiyle, çünkü böyle dönemlerde, paniğin arttığı dönemlerde bir güvenli liman talebi oluyor. Altını ve gümüşü o yükseltiyor ama bugün dolar da yükseldi. Çünkü Amerikan devlet tahvillerine de bugün bir güvenli liman talebi oldu. Amerikan devlet tahvillerinin faizi düştü ve tahvillere işte yönelim olunca küresel sermayenin bir kısmı oraya akınca dolar yükseldi. Dolar yükselince içeride dolar TL karşısında bir miktar değer kazandı ve euro karşısında dünyada değer kazandı ve euro bir miktar gerileyince dolar karşısında içeride de TL karşısında bir miktar değer kaybetti ve çarşamba gecesi Fed'in kararı sonrasında 20.80'e kadar yükselen Euro TL hafta sonuna 20,5 liradan, yani 20.5 seviyesinden girdi. Bütün bu hikayenin arkasında Deutsche Bank var. Deutsche Bank Almanya'nın en büyük bankası, dünyanın en büyük bankalarından biri. Batarsa gerçekten çok fena. Yani bütün dünyayı çok derinden sarsar. Ama yani Deutsche Bank'la Credit Suisse'de bir tutmamak lazım. Bu grafiği Seeking Alpha'dan aldım. Bu arada biliyorsunuz Seeking Alpha'nın Türkiye'deki içerik ortağı, iş ortağı oldum. Seeking Alpha Amerika'nın en büyük analiz platformlarından biri. Ve işte bu grafik Deutsche Bank'ın CDS'ini, risk primini gösteriyor. Bugün çok sert bir yükseliş var Deutsche Bank'ın risk priminde. Risk primi zaten biliyorsunuzdur mutlaka. Türkiye'den biliyorsunuz. Yani iflas riskine karşı ödenmek zorunda olan sigorta primi. Demek ki buradan anlıyoruz ki Deutsche ile ilgili bugün iflas endişeleri artmış. Ve bu da hemen CDS'e yansımış ve CDS yükselince de bugün Deutsche Bank'ın hissesi %15'e yakın bir günde değer kaybetti. Ve işte dünyayı bu salladı bugün. Deutsche Bank'la ilgili bu endişeler, CDS'deki yükseliş. Ama aslında çok da abartmamak lazım. Çünkü tamam, Deutsche Bank'ın CDS'i burada gördüğünüz gibi 220'nin üzerinde. Peki Türkiye'nin CDS'i kaç? 5 yıllık risk primi 550'ye yakın. Yani Deutsche'nin CDS'inin iki katından fazla. Peki Credit Suisse'in, yani önceki hafta iflas söylentilerine konu olan İsviçre Bankası'nın CDS'i o günlerde kaçtı? 1000'in üzerindeydi. Yani Deutsche Bank'ın CDS'i henüz daha çok böyle hani büyük bir paniğe kapılmaya neden olacak seviyenin uzağında. Ama bu bile, yani bu yükseliş bile yetti dünyayı bugün germeye. Çünkü Bunu Chris Beauchamp'tan dinleyelim bunun sebebini. Yatırım şirketi IG'nin baş piyasa analisti diyor ki çünkü piyasa devrilecek yeni domino taşını bekliyor ne zamandır. Yani domino taşları devrilmeye başladı. Silikon Vadisi ilk domino taşıydı. Onun ardından Signature Bank, sonra Credit Suisse'e geldi sıra, onu birleştirdiler. Ve bugün işte demek ki yeni domino taşı Deutsche Bank diye piyasalar düşünmeye başladı. Yani asıl mesele domino taşlarının bir kez devrilmeye başlamış olması ve piyasaların yeni iflasları bekliyor olması. Ve işte Deutsche Bank'la ilgili endişeler o nedenle bugün yükseldi. Ve endişeler artınca da işte altın, ons altın böyle endişelerin arttığı dönemlerde artık hepimiz iyi biliyoruz yükseliyor. 2000 dolara yeniden dayandı. 1998 dolarda, gümüş 23 doların üzerinde ve dediğim gibi Amerika'da devlet tahvillerine de bugün bir akın oldu. Çünkü Amerikan devlet tahvilleri de güvenli liman. Yani dünya batsa Amerikan ekonomisi batmaz veya devlet tahvillerini öder. Yani moratorium herhalde Amerika'nın ilan edeceği düşünülemez. İşte o nedenle oraya da bir akın oldu ve Amerikan 10 yıllık devlet tahvillerinin getirisi %2,5 bugün düştü. Biliyorsunuz tahvillerde fiyatla getiri ters hareket ediyor. Talep artınca tahvillere fiyatı artıyor. Talebi artan her malda hizmette olduğu gibi. Ama tahvillerde fiyat artınca getirisi yani faizi düşüyor. İşte faizi getirisi bugün düştü. %3,3'e geriledi. Amerikan devlet tahvillerine olan bu akın bugün doları yükseltti. Dolar endeksi yani Amerikan parasının altın güçlü para karşısındaki değerini izleyen endeks 103.08'de akşam saatlerinde. Oysa çarşamba gecesi 102'nin biraz üzerine kadar Fed'in kararı sonrasında gerilemişti. Ve dolar endeksi işte yükselince euro düştü bugün. Çünkü dolar endeksinin %57'si euro. Dolar yükselince euro geriledi. 1.07'ye indi. O da 1.09'a kadar çıkmıştı çarşamba gecesi Fed'in kararı sonrasında. Ve euro dolar karşısında değer kaybedince yani parite düşünce ki bugün %0.70'e yakın parite değer kaybetti. Az buz değil euro'daki düşüş. Euro dolar karşısında düşünce içeride TL karşısında da değer kaybetti. 20.80 liraya kadar yükselmişti bugün 20.50 TL'de hafta sonuna başlıyor. Bütün bunlar olurken içeride dolar TL karşısında da bir miktar yine değer kazandı. Altındaki ateş harlı diyorum bir süredir. Gerçekten çok harlı. Bunun bir sebebi dolar endeksindeki yükseliş, yani doların bütün dünyadaki yükselişi haliyle yani euro karşısında yükselince içeride TL karşısında da yükseliyor. Bugün nitekim %0.34'lük bir yükseliş var. Benim bu videoyu hazırladığım dakikalarda 19.07. Ama doların TL karşısındaki yükselişin tek sebebi dolar endeksindeki yükseliş değil. Bir de Türkiye'nin kendi makroekonomik problemleri var.
O makroekonomik problemlerin başında da cari açık ve dış açık var. Yani dış ticaret açığı, yani ithalattaki patlama. Bunu Hakan Kara'dan görelim. Bugün bir tweet paylaştı bununla ilgili olarak Profesör Doktor Merkez Bankası'nın eski baş ekonomisti. Şöyle dedi, resim kabaca şöyle: ithalat ve dış açık patlıyor. Özel sermaye girişi çok zayıf. Resmi rezervler hızla erimesin diye kamu sürekli borçlanıyor. Bir yandan bankaların dışarıdaki dövizi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na getiriliyor. Bu dövizler ve bir miktarda cepten satılarak dış açık finanse ediliyor. Şu anda Türkiye dış açığını kendi cebinden, yani Merkez Bankası'nın rezervlerinden finanse ediyor. Ama Türkiye'ye sıcak paranın ve doğrudan yabancı sermaye yatırımının girmediği ortamda cepteki paranın da tabii bir sonu var, bir sınırı var. Yani cepteki para bir yerde bitecek, bittiği noktada da bir ödemeler dengesi krizi riski ufukta belirecek. Tencere, yani benim zaman zaman bu kanalda kullandığım benzetmeyle düdüklü tencere seçimden önce de patlayabilir. Seçimden önce patlamasa da seçimden sonra hangi iktidar gelirse gelsin patlamaması için kapağını bir miktar açmak zorunda. Yani dolarda bir miktar yükselişe izin vermek zorunda ki Türkiye'nin dış ticaret açığı azalsın. Borsa İstanbul'da dünya piyasalarına artık paralel hareket ediyor ve Avrupa borsaları düşerken Amerika borsaları da bu arada düşüşle açıldı. Onlar düşerken Borsa İstanbul'da içeride değer kaybetti. Aslında Borsa İstanbul'daki düşüş Avrupa borsalarına göre yine sınırlı. Borsa İstanbul BIST 100 endeksinde bugün %0.50 civarında bir değer kaybı gördük ama 5000'in üzerinde, yani ekonomi yönetiminin olmasını istediği seviyede haftayı kapatmayı bildi. Kripto paralar ise haftanın son günü çok sert düştüler. Bitcoin bir anda 700 dolar geriledi. Bunun sebebi bu sefer kripto paraların kendisiyle ilgili bir problem. Daha doğrusu Binance ile ilgili bir problem. Dünyanın açık ara en büyük kripto para borsası bugün işlemleri, spot işlemleri bir ara durdurdu. Bunu teknik sebeplerle açıkladı ama arkasında yaşananları şu an detaylarıyla henüz tam olarak bilmiyoruz. Yarına kadar netleşirse yarınki cumartesi günleri kriptolara özel videolar yayınlıyorum. Yarınki videoda daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Videonun başında gördüğümüz grafiğe geri dönelim. Bu grafiği Seeking Alpha'dan aldığımı söylemiştim. Seeking Alpha Amerika merkezi çok iyi bir analiz platformu. Amerikan borsalarına, dünya borsalarına, kıymetli metallere, emtiaya ve diğer finansal varlıklara dair çok iyi, çok derinlikli analizler yayınlanıyor. Oradan içerikleri paylaşmaya devam edeceğim. Bu arada Seeking Alpha bu kanalın izleyicilerine özel bir ay boyunca abonelik ücretini, yıllık ücreti 99 dolara indirdi. Normalde 280 dolara yakın ve 99 dolarda aylık 8.65 dolara karşılık geliyor. Amerikan borsalarında özellikle yatırım yapıyorsanız mutlaka tavsiye ediyorum. Ve bu arada Seeking Alpha'ya 7 günlük ücretsiz abonelik, üyelik imkanı da var.
Bu videonun açıklama bölümünde paylaştığım linki tıklayarak Seeking Alpha'ya abone olabilir ve bir hafta ücretsiz kullanabilirsiniz. Sonra da eğer memnun kalırsanız, ki ben memnun kalacağınızı düşünüyorum, yola devam edebilirsiniz. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Yarın kripto para videosunda eğer onlarla ilgili değilseniz pazar günü yeni hafta açıklanacak veriler, olası gelişmeler ve onların olası etkilerini anlatacağım videoda 20.30'da pazar günü yeniden görüşmek üzere.